Hayırlısı. Ben de gelmem. Ben olsam ben de gelmem. İnşallah gelmez.
Seyrederken ne hissettin Emre? Ha, mesela Cuma günü ben sana hatalısın Emre dediğimde kabul etmiyordun. Seyrettiğinde evet ya ben böyle mi yapmışım dedin mi şu an?
Abla benim de hatalarım var ama hatam olmayan yerler de var. Yani Nurgül'ün bırakıp gitmemesi gerekiyordu. Çünkü ben diyorum ki burada
Kızın nişanını yarıda kestin ya.
abla biz burada evet yani burada annem varken bizim oynamamız normal değil abla.
Niye oynuyorsun dedin ya sen?
Yani
Oğlum annen gitti, yapacağını yaptı kadın. Koydu çelengini gitti kadın.
ama <laughs> yani şu,
Gitti en arkaya gitti kadın. Başka da bir şey yapmadı. Yapmadı.
abla benim hatam yok demiyorum.
Nurgül de oynuyordu.
Benim hatam var ve ben çok pişmanım ve üzgünüm abla. Takmayacağım dedim yüzüğü ve taktım yani burada gördüğün gibi.
Niye taktın kaldıran?
Takıyorum yani. Bir kere ben bu yüzüğü takmışım, kimse çıkartamaz.
He he, ben çıkarırım.
Benim sadece tek zoruma giden o gün sekiz kez
Ay Emre sen bozuk bozuk plak gibisin. Hep o çevir çevir başa dönüyoruz. Çevirip çevirip başa dönüyoruz. Efendim Safiyeciğim.
Seda Hanım zaten evlenme teklif ettiği günün ertesi gününde Nurgül'ün parmağında yüzük yoktu. Aynı gün Nurgül çıkaralım annemle aramızı düzeltelim. Daha üzerinden beş dakika geçmeden. Nurgül çıkaralım, Nurgül çıkaralım. Nişanda da aynısı oldu.
Kızın burnundan getirdi.
Yüzük beş dakika sadece parmağında durdu.
Evet.
İkisinde de.
Evet. Nurgül haklı.
Yani Emre zaten karar veremiyor. Emre mi annem,
Bak
hayır.
Nurgül mü annem mi?
orada orada V T R'de sana Nurgül diyor ki biz bu böyle yapacağını annenin biliyorduk ve bu işi bozma bak devam edelim.
Abla o şekilde devam edemezdik. Ben sadece rica ettim ve Nurgül'ü tekrar çağırdım stüdyoya, gel devam edelim dedim. Ama Nurgül'den tek istediğim o an gel anneme bir şeyler söyle. Ne, ne söylesi?
Aa.
Ya sen evet sekiz kez nişanlandığım yazıyor orada ve ben sekiz kez nişanlanmadım.
Annen orada Nurgül ne söylerse söylesin dinlemezdi. Bak hayır bak hiç.
Nurgül de bunu biliyor. Benim yedi
E sen annen
Aradaki hani her önüne gelene yüzük taktın ya, onları saymayayım mı?
sülalem de bi- benim yedi sülalem de biliyor. Bu yazı da burada duruyor. Ben de diyorum ki Nurgül bari sen konuş da söyle, çelenk de orada duruyor ve bizim nişanımız da arkada çekilmiş
sen
Seda Hanım, bir
çıkıyor.
canım canım.
şey diyebilir miyim canım? Müsaadenizle acı ben şu kapıya kadar gideceğim, size sürprizim var. Bekleyin, geleyim. Mikrofonu geleyim alayım. Nasıl alayım öyle?
Daha ne sürprizi ya? Daha sürprizi yapacak şeyimiz mi kalmış bizim?
Çok şükür Allah'ım. Oh! Bugün en keyifli günüm. Açın şu kapıyı.
Açın kapıyı ayol.
Ama
Kapıyı açın bir şey yapacak.
Hadi bekleyeyim ha. Açan yok. Ha nerede bu kapı? Ha, çok güzel. Evet. Şşt.
Dediklerini yapıyor kadın. Dediklerini yapıyor. Ben hiç hiç kızmıyorum.
suçlu da ben oluyorum değil mi?
Hiç Nazlı Hanım'a kızmıyorum artık.
Suçlu da suç suçlu da ben oluyorum.
Evet. Nurgül doğru söylüyor. Sen, senin artık ben de Nurgül'e inanıyorum. Senin Nurgül'ü oyaladığına inanıyorum. Aha. Ah. Ah.
İnşallah maşallah. Nurgül de gitti çok şükür inşallah. Nurgül'ün gidişini kutluyorum. Allah'ıma şükür olsun. Oh! Gelme kız, ben olsam ben de gelmem. Ay maşallah. Kalksana kız. Oh! Oh! Dillerinize sağlık, ellerinize sağlık. Bak bu da kutlamamdı benim. Nişanın bitiş kutlaması.
Gaziantep'ten baklavamız da geldi. Oh!
Programdan sonra hep beraber yiyeceğiz.
Abla ben bitti
Oo!
Vallahi helal olsun.
Bakın daha neler göreceğiz.
demeden hiçbir şey.
Hele durun bakın. Yardım edeyim mi?
Aha.
Ha.
Baklava da geldi.
Oh!
Vallahi ben oynarım. Hiç kusura bakmayın.
Afiyet şeker olsun.
Emre düşünsün. Nazlı Hanım çok mutlu. Bana ne Emre'den? Cuma günü dinlemedi beni.
Nurgül düşünsün, bana ne Nurgül'den?
Dinlemedi beni Cuma günü. Dinlemedi. O beni dinleyecekti. Yapma dedim. elli kere yapma dedim. Yapma dedim, dinlemedi beni. Nazlı Hanım oh iyi yaptı. Cuma günü sevincini
Balonu patlattım, Nurgül'ü çatlattım. Hah, buyurun. Daha sevincim devam ediyor, bekleyin.
Se- Cuma günü Cuma günü nişanı bozdu. Oh o mutluluğunu, sevincini paylaşmak için Gaziantep günlerine gitti. Aşkım gel baklava yiyelim.
Sefam olsun. Bakın hele keyfime bakın.
Aşkım.
Her fırsatta Gaziantep'li olduğunu dile getiren Nazlı Hanım, Gaziantep tanıtım günlerine katıldı. Burada hemşerilerinin desteğini arkasına aldı.
Seda Hanım, ben buraya e, Maltepe'ye, buraya e, Antep yörelerinin etkinliklerine geldim. Siz de göreceksiniz ki Antep halkının tekrar arkamda nasıl olduğunu gösterecekler. Bunu herkes izleyecek ve görecek. Nişanda yaptıklarımı, oradaki yaptıklarımı hepsini burada insanlar böyle hepsinin yorumunu alacağım. Benim ne kadar haklı olduğumu herkes bana zaten söyleyecek ve bunu siz de göreceksiniz.
Aşkım benim ya, merhaba.
Canım.
Ay.
Ay. Kız, haklı mıyım, haksız mıyım onu söyle.
Kız, haklısın. Sonuna kadar haklısın.
Sen öyle bir gelin isten mi?
Vallahi istemem. Ben olsam ben, ben de istemem.
Kız cuma günü nasıl yaptım?
Canım benim ya.
<laughs>
Ya boşu boşuna onu orada tutuyorlar. Seni o kadar kızdırıyor yani, ne gerek var?
Ee?
Ay televizyona çıkacağım.
Ama hediye nasıldı?
Canım benim çok güzeldi. Seni tebrik ediyorum canım. Allah yardımcın olsun. Ben olsam oğlumu orada alır giderim, hiç işim olmaz.
Az kaldı, az kaldı, bekle.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi yanındayım.
Allah razı olsun.
Allah sana var ya kolaylık versin, sabır versin. Her sabah seyrediyorum.
Haklı mıyım, haksız mıyım, haksız mıyım kardeş?
Abla sen çok haklısın.
Allah razı olsun. Haksız mıyım? Vicdanen söyle.
Haklısın.
Hiç kaçırmıyorum, izliyorum. Yarın gene ne olacak?
Peki Nazlı Hanım'ın isteklerine ne diyorsunuz?
Vallahi bir yana hak veriyorum ben buna.
Değil mi?
Evet, veriyorum.
Ya biz kaynan olarak çok bir şey mi istedik Allah aşkına?
Evet, aynen.
Biz saygı saygı.
Saygı.
Biz saygı istiyoruz. Vallahi bir şey istemiyoruz Seda Hanım. Sadece saygı ve sevgi.
Aynen.
Ve gördüğün gibi bütün kardeşlerim Allah razı olsun. Hepsi benden yana.
Ablam seninleyiz, sen rahat ol. Arkandayız biz sonuna kadar.
Allah razı olsun.
Nazlı Hanım burada yoğun ilgiyle karşılandı. Nazlı Hanım'ın tam da beklediği gibi tüm Gaziantep halkı arkasındaydı.
Görüyorsun Seda Hanım, bak Anteplilerle yine buluştum ve Anteplilerin yine tepkisini görüyorsun. Herkes benden yana. Üzgünüm Nurgül'cüğüm. Senin adına gerçekten üzgünüm. O yüzük bir daha parmağı takılmayacağım. Daha dur, daha içeri girmedim. Daha kapıdan bu kadarıyım. Hele içeri girersem ne olacak? Dur bakalım. Hadi buyurun gidelim.
Nazlı Hanım sözleriyle tüm alkışları topladıktan sonra Gaziantep'e özgü lezzetlerin sergilendiği alana giriş yaptı. Burada da yine yaptı yapacağını.
Ellerinize sağlık. Ellerinize çok güzel ya. Benim Antep'im her şeyi güzel ya. Nurgül'cüğüm, ağzım tatlana tatlana yiyorum. Cuma günü o hissi attırdım ya, Allah bir daha da arttırmasın inşallah. Öpüyorum seni. Seda Sayan'ın programından geliyorum.
Öyle mi?
Aha, Emre'yle Nurgül'ün benim o Antep arkamda mı diye geldim.
Arkanızda tabii ki de. Antep'te olan herkesin arkasındayım.
Eyvallah. Antep'in kuru üzümleri, salçalarımız, olmazsa olmazlarımız hepsi var ya, hazine bunlar, muhteşem bir şey. Bu kadından istediğim şu. Ben beşte kalkıyorum, o dörtte kalkacak. Kahvaltımı hazırlayacak.
Sağını solunu toplayacak. Kocası çalıştığını getirir avucuma koyacak. Bunlar doğal hakkımız değil mi ya? Haklı mıyım, haksız mıyım?
Hak, haklısınız, haklısınız.
Hah, bitti. Antep arkamda mı değil mi?
Antep arkanda.
Antepli bir gelin al kendine. Antepli bir gelin al kendine.
O zaman ya ya ya
Ya ya ya.
ya. Ha, sana Gaziantep.
Bize de bu yakışır yani. Bakın bakın Antep fıstığına bakın bakın. Allah'ına kurbanım ya.
Malın iyisi buradan alınır.
Her şey bunlar ya. Vallahi yenmez mi ya bunlar? Bunlarsız olmaz olmaz. Bunlar bizim altınımız.
Nazlı Hanım için şimdi yemek ve Nurgül'e nispet vaktiydi.
Gördüğünüz gibi Gaziantep e, yörelerine özgü etkinliklere katıldık. Gördüğün gibi Antep'in bütün güzellikleri önünüzde. Cuma günkü nişana attığımın keyfine geldim. Oh! Nişan atıldı, Allah'ıma şükürler olsun. Ben de kendime şöyle bir ziyafet çekeyim dedim. Daha çok beklen o yüzüğü takmak için. Nurgül yazık sana. Yeri kaç. Bugün enerjimi topluyorum. Hepsinden yiyorum. Yarın bomba gibi karşına çıkıyorum. Tabii sen gelebilirsen. Zannetmeyeyim. Ben olsam gelmem. Ben olsam o yüzüğü bir daha takmam. Öyle oynanmaz Nurgül. Böyle oynanır.
Hele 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 Adanalı, gel yanıma Adanalı. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Hele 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 Anteplim.